Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Red Ball 4'te ben biraz geçtim. Karanlık fabrikalara geldim.
Açma o kadar. Çok ses çıkar.
Arkadaşlar.
Çok az açalım bak şöyle.
Başlıyorum. Umarım hakkım da bitmez. Çünkü 5 hakkım var. Uf!
Hemen anında mı?
Düştüm ya. Evet. Düştüm. Ya yine. Domates top. Ya, yaptım sonunda. Az kalsın kare üzerime geliyordu. Tamam. Arkadaşlar yakında Scary Teacher videosu gelecek. Şu yıldızları alalım. Dediğim gibi yakında gelecek. Ama burasını hiç yapamıyorum ya. Oh, burası çok zor.
Hayır işte zor.
Bence çok zor.
Benim o yerimde zor değil.
Nasıl yapacağım burasını ben?
Ben çünkü o yerini de yapıyorum.
Allah.
Orasını da.
Bunun modu da var. Modunu indirin. Çok güzel. Modu şey hakkı hep hiç bitmiyor modu. İndirin. Ama Google'dan indiriliyor. Happy Mod yazın çıkar.
Ben burasını çok iyi oynuyorum.
Biz al oyna, Belis oynasın bir kere.
Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım.
<laughs> Direkt düştü.
Düştüm ama.
Arkadaşlar üzgünüz. Biraz sizi bekletmek zorundayız. Biraz video izlemek zorundayız maalesef. Videomuz açıldı arkadaşlar. Video bitince şurada sayılar var ya, o sayılar bitince şey hakkımız doluyor. Bekliyoruz. Bu arada ben bu oyunu da oynayacağım. Reklamlı var ya. Ben bu oyunu da yükleyeceğim, oynayacağım. Ben de seviyorum aslında bu oyunu. İndireceğim, oynayacağım. O zaman geçiyoruz Red Ball 4'e. Geçtik 32 bölümde ve Belis'e veriyorum. <laughs>
Arkadaşlar yine ben aradım.
Biz burasını geçeyim. Ver bunu ben.
Burasını geçemem ben.
Burasını ben geçeyim Belis.
Tamam. Ondan sonra burada var.
Dur, kareleri de öldüreyim Belis için.
Burada var mı? Hadi hadi. Hadi.
Heh, bak.
Heh. Şimdi burasını ben bilmiyorum. Hatırlamıyorum hiç. Hiç bir düşme. Direkt öldü ya arkadaşlar. Yıldız al, yıldız. Ya Beliz, Beliz. Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi. Değil mi arkadaşlar? Az kalsın düşüyorduk. Al, bana veriyorum.
Arkadaşlar yine bana aldım. Yavaş yavaş. Tak.
Ay, az kalsın geçiyordun.
Çattım. Çat çattım. Neden için? Dur şu bir geçin ortaya.
Arkasında siz. Arkadaşlar yavaş yavaş hakkımız bitebilir. Son bir hakkımız var. Çok bağırma. Sadece son bir tane yıldız almamız lazım. Melis.
Hayır, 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 hayır.
Bakalım hakkımız bitmi? Ne olur bitmesin. He, izleyebiliyoruz. Biraz daha izleyelim. Bekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yine reklam derdi.
İzliyoruz. Yapacak bir şey yok. Aslında ben izlemeyeceğim, <laughs> bakmayacağım. Arkadaşlar ben bakmıyorum.
Ben bakacağım.
Ne bu? Uygulama Beliz. Bu arada yakında Roblox videoları gelecek.
Hemen dışarı demiştim.
Evet, Scary Teacher de gelecek. Ama ben önce Roblox oynarım. Roblox en iyisi arkadaşlar.
Var mı sende?
Yok da indireceğim. Allah. Düştüm. Ben başka bir top seçmek istiyorum arkadaşlar.
Anne de. Anne de.
Arkadaşlar en sevdiğim top. Anne şu an videodayım. Anne videodayım. Siyah top seçeceğim. Hemen şu reklamdan çıkalım. Melis veriyorum. Vur. Dur dur dur. Kareleri öldüreyim.
Of. Yıldızları alamadım. Heh. Şimdi aldım. Bu da iyiydi. Son anda. Bruce'unu geçemezsem benim adım Doğay değil. Geçemedim. Benim adım Doğay değil, ne biliyor musunuz? Ahmet. Şaka yaptım ya. Hala Doğay. Sizi kandırdım. Of! Bunu yapamazsam benim adım Doğay değil. Kaç kere uğraştım ya. Az kalsın geçiyordum. Son bir hakkım kaldı. Hadi hadi hadi. Geçtim, geçtim, geçtim. Vallahi geçtim, geçtim. Ben geçtim, vallahi geçtim. Video bitirelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil işareti var, ona basın, bildirimler size gelir. Ama bazen gelmiyor ama olsun. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.